Herkese merhabalar arkadaşlar. İzninizle bugün hemen kitaplara geçmek istiyorum çünkü çok kitabımız var. Sohbetimizi kitaplarla beraber yapalım. Herkese çok teşekkür ederim şimdiden izlediğiniz için. İlk kitabımız Demir Ökçe, Jack London'dan okuduğum, zannediyorum ki ikinci kitap. Martin Eden'a bayılmıştım. Demir Ökçe için maalesef ki aynı duygularla gelemedim karşınıza. Şöyle izah etmeye çalışayım. Şimdi ben daha önce bunu Nihal Atsız'ın Ruh Adamı'nı okuduğumda da izah etmeye çalışmıştım. Fikirlerin daha çok ortaya koyulmaya çalışıldığı, insanların siyasi ideallerinin bir manifestosu haline dönüşen diyaloglarla, monologlarla yoğunlukla örülü kitapları maalesef ki ben bir roman olarak çok fazla beğenemiyorum. Orada ortaya koyulan siyasi görüşün hangisi olduğunda hiçbir önemi olmuyor. Ben edebiyat açısından baktığımda birazcık memnuniyetsiz kalıyorum sonuçtan. Burada da aynı sıkıntıları yaşadım. Şimdi gelelim konusuna. Birazcık kitabın ortasından dan diye girmiş gibi oldum böyle. Neydi bizim baş kahramanımızın ismi? Ernest Everhard'ın eşinin günlükleri bulunuyor 2042 yılında yanlış hatırlamıyorsam ve onlar üzerinden biz distopik bir evrende, bir dünyada Ernest'ın ikinci büyük işçi ihtilalini başlattığını ve sonrasında olanları görüyoruz. Tabii ki bir öncesi de var. Buna hazırlık süreci de dahil. İyi güzeldi ama dediğim gibi Ernest'in özellikle burjuvayla ya da küçük sermaye sahipleriyle bulunduğu ortamlarda tamamen Jack London işte sosyalizmle ilgili fikirlerini ya da kafasında idealize ettiği sosyalisti Ernest üzerinden anlatmaya çalıştığı o monolog bölümleri gerçekten bir süre sonra bütün roman yapısının önüne geçmişti. Bir de bu kitabın editoryası ile ilgili şöyle çok ciddi bir sıkıntı var. Şimdi bu kitabın asıl başında dediğim gibi 2040'larda bulunduktan sonra işte bununla ilgili bir ön bilgi verilen bir bölüm varmış. Ve İthaki bunu almadan, kitabı o olmadan yayınlamış. Şimdi bir sürü dipnot görüyorsunuz haliyle. Hatta ben Instagram'da da bir arkadaşımıza ya iyi güzel de çok gereksiz dipnotlar var, bir süre sonra ilgimi dağıtmaya falan başladı demiştim. Yani kusuruma bakmasın. Ben de sonradan kitap bitirdikten sonra internette bakıp araştırdığımda öğrenmiş olduğum sıkıntının bundan kaynaklandığını. Örneğin Wall Street'in, Nietzsche'nin falan açıklamaları var. Yani bir süre sonra bunlar çok gereksiz gelmeye ve sizi soğutmaya başlıyor. Nedeni buymuş. Kesinlikle ve kesinlikle bu kitabın böyle basılmaması lazım. İş Bankası'nın çevirisinde durum nedir hiç bilmiyorum. Başka çevirilerde durum nedir bilmiyorum ama bu çeviriden bu yüzden okumamanızı öneririm. Ya da bu durumu bilerek başlarsanız belki o kadar da sıkıntı olmaz, bilmiyorum. Ben açıkçası o durumdan dolayı hiç memnun kalmadım. Söyleyebileceklerim bu kadar yani.
Reşat Nuri Güntekin Dudaktan Kalbe kitabını okudum. Dudaktan Kalbe aslında ben böyle bir çok sıcak gitti havalar birkaç gün ve gerçekten hiçbir şey okuyamadım. Hiçbir şey okuyamadım yani. Dedim ki Joker yazarım benim. Birkaç kere daha söylemiştim Reşat Nuri. Dedim ki bari Reşat Nuri okuyayım, en azından o öyle gider falan diye. Fakat sanıyorum biraz yanlış bir kitap seçtim. Gayet eski bir dili var. Çokça böyle sürekli bir boyun jimnastiği hali içinde olmak zorunda kalıyorsunuz kitabı okurken. Açıklamalara, dipnotlara bakmak zorunda kalıyorsunuz. Genel itibariyle de bence en güçlü romanlarından biri değildi. Hüseyin, Kenan, Lamia, işte Cavidan ve diğer Osmanlı burjuvazisi üzerinden toplumsal bir eleştiri yapmış. Aslında Reşat Nuri bunu çok seviyor ve bence de bu eleştiri kısmını romana çok güzel yedirerek yapıyor. Yani ben bu dengeyi çok iyi kurduğunu düşünüyorum kitaplarında, romanlarında. Yine aynı şekilde o konuda hakkını teslim etmek isterim. Gelin görün ki diğer kitaplarıyla kıyasladığımda bu roman maalesef ki birazcık alt sıralarda kalıyor benim açımdan Reşat Nuri Külliyatı'nda. Fazla dramatik buldum. Yani biraz fazla aşk ön plandaydı ama hani bazen bunu çok güzel de yapabilir yazarlar. Burada bence olmamış. Çok memnun kalmadım. Yani hiç başlamadıysanız Reşat Nuri'ye ya da az kitabını okuduysanız bundan başka okuyacaklarınız varsa onlara bence öncelik verebilirsiniz. Diskdünya 6. kitabı okudum. Diskdünya kitapları birbirinden bağımsız ama ben her kitabı okuduğumda baştan tabii ki Diskdünya hakkında bilgi veremem. Sürekli izleyenler için de benim için de bir süre sonra sıkıcı olabilir. Eski videolarımda YouTube'da zaten aratırsanız kanal içinde de arama yapabilirsiniz. Videolar sekmesine gelip orada çıkacaktır. Kitabı yine çok beğendim. Lütfen Terry Pratchett'ı okumadıysanız okuyun. Şahane bir yazar. Daha genç olan arkadaşlarımız Tiffany Sızı serisi var. Genç yetişkin olan serisi Tiffany Sızı. Ona bir bakıp onunla başlayabilirler. Muazzam özgün bir fantastik seri. Muazzam özgün bir hicvi var. Bence Terry Pratchett'ın çok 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 beğeniyorum. Şeffaflık Toplumu'nu okudum. Byung-Chul Han'dan Şiddetin Topolojisini okumuştum. Daha önce de o biraz daha farklı bir konuyu işliyordu. Tabii ki onun da yorumu var kanalda. Merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Burada son yıllarda artık biz iyice ele geçirmeye başlamış olan sosyal medya, internet bağımlılığı ve sadece fiziksel anlamda değil ruhsal anlamda da içine düştüğümüz bu teşhir manyaklığı üzerine duruyor. Bu konularla ilgili bir şeyler anlatıyor ve gerçekten dikkate değer bir şeyler anlatıyor. Lütfen bu kitabı eğer ki bahsettiğim konular ilginizi çekiyorsa bir alın, bakın, inceleyin.
Özellikle internet üzerinden ortaya koyduğumuz içi boş muhaliflik, sürekli konuşuyor olmamız fakat hiçbir şey söylemiyor olmamız, fiziksel olarak bizi internetin aslında nasıl yalan dolan bir muhalefetle eylemsizliğe sürüklediği üzerine benim gerçekten üzerinde durduğum ve üzerinde durmaya değer olduğunu düşündüğüm şeyler anlatıyor. Dediğim gibi çok beğendim. Çok hafif, çok kolay bir dili vardı diyemem. Birazcık üzerinde durup düşünerek gidilmesi gereken bir kitap. Fakat kendinizi geliştirmek için bazı kitaplarda bazen bu enerjiyi harcamanız, bu acıyı çekmeniz gerekiyor. Gerçekler böyle. Patrick Süskind, Güvercin. Muazzam bir kitaptı arkadaşlar ya. Bu kitaptan ben çok etkilendim. Şöyle anlatayım size. Kahramanımız 50 yaşlarını artık geçmiş, 50 yaşlarının sonunda kendince kurduğu bir hayatı var ama çocukluğundan beri gelen bazı böyle hasır altı attığı ettiği problemler var. Öyle söyleyeyim size. Onları ama kendi içinde bir şekilde o tolere etmiş yani görmezden gelmeyi öğrenmiş. Güvenlik görevlisi olarak çalışıyor. Geri planda işte çocukluğundan gelen bir Yahudi soykırımından mağdur olma durumu var. Bir Yahudi. Ama dediğim gibi bir şekilde düzenini kurmuş gidiyor. Fakat bir gün tuttu küçücük o apartman dairesinde yaşadığı yere bir güvercin giriyor. Ve bu güvercinin karşısında çaresiz kalmasıyla beraber birdenbire bütün hayatını sorgulamaya, bütün yetersizlikleri gözünün önüne gelmeye, o güne kadar dikkatini çekmeyen, onun için problem teşkil etmeyen her şey birden gözünde büyümeye başlıyor. Bu güvercin metaforu üzerinden bence çok başarılı bir şekilde bu insani bir durum bu ve çok ben bunun aslında olabilecek, başımıza gelebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Bazen hayat böyle dolar dolar dolar, hiçbir şey sizi yıkmaz belki. Ama bir güvercin gelir odaya, onu nasıl çıkaracağını bilememeniz sizi yıkmaya başlar. Domino taşları gibi birdenbire tak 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 tak, ondan sonra o kurduğunuz zannettiğiniz bütün her şey yıkılmaya başlar yani. Hani İskambil'den bir kağıt ev gibi. Ben bunu daha önce geçmiş hayatımda yaşamıştım. Çok ufak bir şey, o güne kadar kafama takmadığım her şey birden takmama neden olmuştu. Belki de empati kurduğum için bu kadar çok etkilendim. Okumanızı öneririm ama biraz sakin kafayla okunması gereken bir kitap. Etkileyiciydi yani. Böyle bir tüylerimi diken diken etti okurken. Atila Şenkon, Telef. Telef arkadaşlar, Cumartesi Anneleri ve tabii ki kayıplar üzerine bir roman. Cumartesi Annelerinin ne demek olduğunu bilmeyenler varsa çok kısa anlatmaya çalışayım. Gözaltına alınan, bir daha da kendisinden haber alınamayan siyasi mahkumlar, tutuklular.
Bu kadınlar kocaları, oğulları, sevgilileri, kardeşleri için senelerdir bu kayıpların peşinde davalarını, mücadeleleri sürdürüyorlar. Kayıplarını artık çoğu çok büyük ihtimalle ölüp gitmiş zaten. Bir çözüm bulmaları çok söz konusu olmasa da sesleri duyurmaya devam ediyorlar. Atila Şenkon da farklı farklı hikayeler anlatıyor bu kayıplar üzerine. Şöyle şiir düzeniyle yazılmış hikayeler var içerisinde. Çok aslında şiirde değil bunlar, baktığınız zaman yapısı itibariyle ama birazcık şey gibi, nasıl diyeyim size, şiirle düz yazı arası gibi ya. Öyle söyleyebilirim yani. Kısacık bir kitaptı. Çok da çabuk okunuyordu. Yani edebi olarak çok etkilendiğimi söyleyemem ama işlediği konu itibariyle dikkate alınmasını ve yazılmasını önemsediğim bir kitap oldu. Öyle söyleyeyim. Unutmamak için, hatırlamak için böyle bir kitabın olması. Tabii ki ilk defa böyle bir kitap yazılmıyor Türkçe'de ama bu da külliyata güzel bir katkı olmuş. Öyle söyleyeyim. Bir polisiyen var. Mary Kubica, İyi Kız. İyi Kız bayağıdır, bir senedir falan kitaplıktaydı. Şimdi ben ilk başta aslında kitabı bayağı yarıyı geçene kadar beğenmiştim. Bir tane kız var, kayboluyor. Kaybolduktan sonra da tekrardan ortaya çıkınca farklı bir isimde olduğunu iddia ediyor. Dur bakayım neydi? Ha, gerçek ismi Mia da Chloe olduğunu iddia ediyor. Ondan sonra hani çok düzgün görünen bir aile hayatı var aslında da baba siyasete girmeye çalışıyor, bir hukuk geçmişi var falan filan. Bir kız kardeşi var. Kız kardeş tam babanın o hayalindeki işte kapitalist sisteme %100 entegre olmuş ve kendi mirasını devam ettirebilecek kızken öbürü işte resim okumuş, öğretmenlik yapıyor, özel ihtiyacı olan çocuklara adamış hayatını falan filan derken birdenbire kaybolup geri gelince bütün bu ilişkideki sorunlar da abuk subuk bir şekilde yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Daha çok yazar karakterlerin olaylardan psikolojik olarak nasıl etkilendiği üzerine duruyor. Onlarla ilgileniyor. Hem işte kızı kaçıran kişi, hem polis dedektifi, hem de Mia'nın annesi kendi açısından yavaş yavaş olayları anlatmaya başlıyor. En son bölümde de biz Mia'nın ağzından bir şeyleri duyuyoruz. Ben ilk başta bu insanların psikolojik olarak olaylardan etkilenişi üzerinde, yani sonuç değil de neden, neden yaparız, neden yapmayız mevzuları üzerinde durmasını aslında yazarın beğenmiştim. Fakat bir süre sonra gerçekten beni böyle sıktı ve herkes kitabın sonu, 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 sonu diyordu. Sonundan hiç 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 etkilenmedim, onu söyleyeyim. Benim için sürpriz olan hiçbir şey yoktu. Yani çok heyecanlı, çok temposu yüksek bir kitap olduğunu söyleyemem. Çok kötü bir kitap olduğunu söyleyemem. Üzerinde 4 yıl çalışılmış. Belki çevreden kaynaklanan bir durumdur ama ortaya aynı derecede bir etkileyicilik çıkamamış bence. Üzgünüm. Ortalama bir kitap. Yine de okumayın, berbattı da demem yani. Onu da söyleyebilirim.
Yaşar Kemal, İnce Memed 1'i sonunda <laughs> okudum. Bekleyenler alkışlarla karşılayabilirler. Arkadaşlar şahane bir kitap. Yani şöyle söyleyeyim, Demirciler Çarşısı cinayetindeki Yaşar Kemal'le bu Yaşar Kemal'in alakası yok. O kitap beni öldürmedi, süründürdü. Bu kitap da aldı, şahlandırdı, götürdü. Yani zaten her şeyden önce İnce Memed bir macera romanı ve Yaşar Kemal o kadar güzel cümleler kurmuş ki ben bunu size anlatamam herhalde. O kadar Türkçe bilmiyor olabilirim. Yani Yaşar Kemal'in o cümlelerde ortaya koyduğu güzelliği tarif edebilecek kadar. Gerçekten yaşadım yani. Devamını çok merak ediyorum. Elimde ikincisi var. Çok uzatmadan okuyacağım ama ne zaman okuyacağım bilmiyorum. Fakat ilk kitap için şöyle söyleyeyim. Yani daha ince kitaplarıyla da belki girebilirsiniz. Yaşar Kemal'e gözünüz korkuyorsa. Ya ben İnce Mehmet'i okumak için henüz kendimi psikolojik olarak hazır hissetmiyorum diyebilirsiniz. Ben 30 yaşıma kadar kendimi hazır hissetmedim. Çok normal şeyler. Ama çok da önyargılı olmayın. Öyle ben bayağı bir gözümü korkutmuştum. Hiç öyle göz korkutacak bir şey yok. Tabii ki bu hani henüz bitmediği için hikayeyle ilgili ya da romanla ilgili çok bir şey söylemem şu an için mümkün değil. Söyleyebileceklerim bu kadar. Zaten tamamı 30 küsür yılda tamamlanmış ama şöyle bir şey yok. Yani 30 küsür yılda 4 cildi yazıp sonra yayınlamamış Yaşar Kemal. Bundan sonra mesela ikinci ciltle bunun arasında bayağı bir sene fark var. Dolayısıyla yazarlık itibariyle de arada üslup farkı olduğu söyleniyor. Bakalım yani ikinci cilt beni birinci ciltten daha fazla da zorlayabilir. Hiçbir fikrim yok. Okudukça ben de göreceğim. Şu an için benim için böyle bir kapalı kutu. Fakat ilk kitap gerçekten beni çok etkiledi. Yani çok gerçekçi yahu. Yani köyde anlatılanlar, bir sürü şimdi okuyanlar ne demek istediğimi anlıyordur. O mesela Mehmet'in arkadaşıyla beraber kasabaya indiğindeki tepkileri. Belki de kendim de küçük bir yerde büyümüş bir insan olmuşum. Tamam, köyde büyümedim ama sonuçta hani İstanbul'a ilk geldiğimde de birazcık böyle benim için çoğu şey hayret verici olmuştu. Bilmiyorum ya, o Anadolu'luk halini ben anlayabiliyorum yani. Hani bu kadar tabii Adana'nın başka bir kültürü var. Bir şeyler çok daha farklı ama bana çok böyle geçti kitapta anlatılan her şey. İnce Memed çok etkileyici bir karakter yani. Tiranlık üzerine bir kurgu dışı kitap daha okudum. Tiranlık üzerine wow, bir şey söyleyeyim mi? Yani bizim çağımızın sivil itaatsizliği, sivil yürüyüş kitabı falan olabilir yani bu. Bu gerçekten bir bütün dünya faşizme doğru giderken, sağ iktidarların artık böyle dikta rejimlerine doğru giderken hayatta kalma rehberi diyebilirim size. Akıl sağlığınızı koruma rehberi diyebilirim. Yeni bir ne yapmalı diyebilirim aslında hani. Çok abartıyormuşum gibi görünebilir belki o bahsettiğim kitapları bilenler için ama bu okunması gereken bir kitap. Yani şimdi 20 tane madde var içinde. Gerçekten de bir madde veriyor. Sonra onu 20. yüzyıldan Örneklerle açıklıyor. Yani özellikle İkinci Dünya Savaşı dönemi de var. İçerisinde Hitler de var. Başka Avrupa'nın işte tarihinden örnekler de var. Bu olmuştu, böyle olmuştu, şöyle olmuştu. Bazı olaylar var ki diyorsunuz yani copy paste yaşıyoruz ya. Yani kopyala yapıştır. Aynı şeyleri yaşıyoruz biz sürekli ve neden akıllanmıyoruz? Neden bir şeyler değişmiyor? Neden hala birileri çok eziliyor, birileri sefa sürerken kimse buna kitlesel anlamda dur diyemiyor yani. Çok acayipti. Gerçekten bu kitabı alıp okumanızı şiddetle, ısrarla öneririm. Bir kurgu dışı kitabım daha var. İstanbul'un Tarihi, Kültürü ve Yaşamı. Şimdi yazarımız Richard Tillinghast. Yanlış söylüyorsam kusuruma bakmayın. 60'lı 70'li yıllardan beri Türkiye'ye geliyor. Kendisi bir seyyah ve Türkiye'yi, tabii özellikle İstanbul'u gerçekten çok iyi tanıyor. Kitap birkaç farklı bölümden oluşuyor. İlk bölümde İstanbul'dan işte semtlerden, yaşamdan, insanların profillerinden, onun gözünde nasıl görünen falan bahsediyor. Yani çok gerçekçi buldum ben açıkçası. Hani çok hoşuma gitti mi söyledikleri? Belki bazı söyledikleri hoşuma gitmedi ama söylediklerinin gerçek olduğunu da biliyorum. Özellikle ilk kısımla ilgili bu söylediklerim. Tarihle ilgili bölümlerde böyle bir şey yok bu arada. Gayet tarafsız. Bizans'la ilgili bölümü anlatırken de, Osmanlı ile ilgili bölümü anlatırken de tamamen tarafsız. Özellikle İstanbul'un fethiyle ilgili, Fatih'in İstanbul'la fethedildikten sonra tavrıyla ilgili falan gayet objektif, hiç duygularına falan yenilmeden anlatmış anlatacağını. Ben mesela özellikle Ayasofya'yı bir kez daha bu kitapla gezeceğim. Çünkü ben Ayasofya'yı çok seviyorum. Ama her gittiğimde böyle orada ne acaba, bu ne anlama geliyor falan diye bakıyorum falan. Bu kitapta böyle onları böyle çok detaylı detaylı anlatmış. Çok hoşuma gitti. Bir kere daha dediğim gibi bu kitabı alıp böyle onlara o sanat eserlerinin, ikonların falan anlamlarını bile bile gezmek çok daha keyifli olacak sanıyorum benim için. Güzeldi. Dili falan da akıcıydı. Yani İstanbul'un tarihi üzerine yazılmış en iyi kitaptır falan demiyorum tabii ki. Eminim bizden de yazılan çok iyi kitaplar vardır. Ama bu da konuyla ilgileniyorsanız güzel ve akıcı dili olan, hem akıcı olan hem de içi boş olmayan bir kitaptı. Yani ben beğendim. Ve günün son kitabı, nasıl yoruldum şu an size anlatamam yani. Jose Saramago, Körlük. Körlüğü sonunda aldım, okudum. Aylarca dilimden düşmedi. Baskısı olsun, baskısı gelsin artık ne olur falan diye. Sonunda geldi. Gelir gelmez, çıkar çıkmaz da aldım, okudum. Körlük arkadaşlar, bir gün bir adam trafikte giderken birdenbire ışık yandığında kör oluyor ve o şekilde kalıyor. Fakat onunla başlayan bu körlük giderek yayılmaya başlıyor. Sebebini kimse bilmiyor ve garip bir şekilde o trafikte o körlüğe yakalanan adamla beraber bir zincirleme hal alıyor. Bulaşıcı bir şey yani bu. Ve devlet körlüğe yakalananları diğerlerine bulaşmaması için eski bir akıl hastanesinde tecrit etmeye karar veriyor. Bu tecritle beraber tabii ki oraya hapsedilenler içine düştükleri bu garip körlük durumuyla da Yavaş yavaş medeniyetsizleşmeye başlıyor ister istemez. Hırsları ön plana çıkmaya başlıyor. Çünkü bir de devlet onlara yemek konusunda bile çok şey davranıyor yani. Cimri davranıyor. Yemek bile çok kısıtlı geliyor. Tabii birileri bazı çakallıklara başvurmaya başlıyor. Bir sürü zorlukla baş etmeye çalışıyorlar falan filan. Giderek bu ülkeye yayılan bir durum haline geliyor ve insanın çıkarları söz konusu olduğuna ne kadar bencilce davranabildiğini çok böyle çatır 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 gerçekçi bir şekilde yazmış. Çok gerçekçi olacak olan bu yani işte. Bu kadar derin bir toplumsal buhran görmüyoruz belki ama daha küçük örneklerinde zaten nasıl ilerlediğini, konuların insan psikolojisinin nasıl tepkiler verdiğini gayet net görebiliyoruz. Şimdi burada benim çok özellikle dikkat çekmek istediğim bir konu var. Doktorumuz, yani ilk körlüğe yakalanan adamı muayene eden ve kendisi de sonra kör olan doktorun karısı kör olmamasına rağmen bu kitabın çok başına yer alıyor arkadaşlar. Spoiler değil inanın ki. Kör taklidi yaparak kocasıyla beraber o akıl hastanesine gidiyor ve adeta orada önce kocasının sonra da bütün o körlüğe yakalanan toplumun gözü, kulağı, vicdanı olmaya başlıyor. Jose Saramago da Eduardo Galeano gibi benim yine çok beğendiğim bir diğer isim. Kadını her zaman böyle diğer hemcinslerinin ve sistemin baskıladıklarının birazcık hani ters tepkisi olmak adına çok fazla ön plana çıkarmaya çalışan ve kadının hakkını teslim etmeye çalışan biri. Hatta bir kitabında, hangisini bilmiyorum, hayatımda gördüğüm en güzel ithaf cümlesi olabilir. Karısına yazdığı Pilar'a su der gibi cümlesi hakikaten hayatımda gördüğüm en romantik cümlelerden de biri sanıyorum ki aynı zamanda. Dolayısıyla burada toplumun hala gören, duyan ve insani tarafını, o vicdanı sağlam tutmaya çalışan kişi olarak kadını seçmiş olması bence hiç de tesadüf değil. Tamamen bilinçli bir tercih olduğunu düşünüyorum. Bir diğer söylemem gereken konu, içerisinde cinsellikten rahatsız olanlar ve yaş sınırlandırılması gerektiğini, getirilmesi gerektiğini düşünenler olmuş. Valla ben de öyle çok yoğun cinsellik olan kitaplardan falan rahatsız olurum. Yani daha doğrusu şöyle sıkar bir süre sonra. Yani aha anladık tamam peki falan durumuna geçerim. Ama bu kitap da beni rahatsız etmedi arkadaşlar. Bilmiyorum. Rahatsız oluyorsanız böyle şeylerden belki de inceleyip de almalısınız. Yani bir de yaş sınırlaması getirmeye kalkacaksak kitaplara, inanın ki genç yetişkin kitaplarının bazılarını hiçbir genç yetişkinin okumaması lazım. Ben size öyle söyleyeyim. Buradaki cinsellik yanında havacıva flört kalır yani. Şimdi diğer bir konu. Kitapla ilgili ben peki hani yine de şunu <laughs> söylemem lazım. Yani bunu Jose Saramago okuyup okuyup böyle bir Kabil değil falan demek istemiyorum ama hakikaten benim için bir Kabil değil ya. Yani ben belki de ilk okuduğum kitabı olduğu için, belki okuduğumda gerçekten Kabil'den çok etkilenmeye müsait bir psikolojide olduğum için hiçbir fikrim yok. Bambaşka bir yere yerleşti ve hiçbir kitap onun tahtından indiremiyor aşağıya. Belki de bir süre Saramago okumaya ara vermem. Kabil'in bende yarattığı etkileri, duyguları unutmam lazım. Gerçi bir sene oldu, daha ne kadar unutmam lazım <laughs> onu da bilmiyorum ama gerçekten belki de bir süre okumaya ara vermem lazım. Bilmiyorum.
Elimden geldiğince size kitapları izah etmeye, açıklamaya, yorumlamaya çalıştım. Umarım ilgiyle izlediğiniz ve keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğene basmayı ve benimle görüşünüzü paylaşmayı unutmayın. Çok hoşuma gidiyor sizlerle böyle kitaplarla ilgili sohbet etmek. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.